Minişler, minişler sınav mı vardı? Ay, sonunda okuldan eve geldim. Neyse şimdi hemen arkadaşımla CF yani Minecraft oynayacağım. Tık tık tık. Ring, ring. Kanka hadi CF'ye gir yani Minecraft'a. Girdin mi? Ben de girdim şimdi. Tamam kanka, ben de giriyorum şimdi. Kanka beni gördün mü? Bak ormanlık bir yerdeyim. Aa evet kanka gördüm seni. <laughs> Az suyun içinde yüzelim hadi. Susun lan, video çekiyorum. Tamam kanka hadi girelim. Ay şurada kedi varmış. Ne kadar da tatlı değil mi? Evet. Gerçekten de çok ama çok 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 tatlı. Tık tık tık. Aa. Gir. Kızım ödevin var mı? Anne yok. Kekelemeden söyle. Anne yok. İyi tamam o zaman görüşürüz. Susun be. Ay neyse ya. Çok da umurumdaydı. Kanka senin annen ne dedi az önce? Kanka ödev var mı diye sordu da. Tamam o zaman. Gece olunca. Ay kanka birazcık abarttık ne? Neyse görüşürüz. Tık. Neyse ben de şimdi yatayım artık. Saat 10 olmuş. Gel bakalım sen şuraya. Ay umarım bugün yarın acaba okul nasıl geçecek? Sabah olunca. Ay. Neyse uyanayım. Aa, bugün pazartesi ya, uyuyabilirim.
Tık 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 gir. Kızım hadi kalksana. Bugün okul var, okul. Ne anne, bugün saçmalıyorsun veya bana şaka yapıyorsun tabii ki de anne. Çünkü bugün pazartesi. Kızım bugün cumartesi. Bugün okul var. Ne? Bir de çok geç kaldın. Hadi. Ay. Kızım. Böğürtlen kapı. Hiç ses bile vermedi. Neyse. Okula gelince. Ve bu yüzden de çocuklar tık tık tık. Aa, gir. Öğretmenim, geç kaldığım için çok çok özür dilerim. Tamam, bugünlük affediyorum. Ama bir dahakine disipline yollarım. Hadi geç yerine. Evet çocuklar, bugün yarın dünkü sınava çalıştınız mı? Evet öğretmenim. Tamam çocuklar. Uzatmanıza gerek yok. Ben de videoyu uzatıyorum. Neyse, bugün çok uzatmayacağım. Ya ne sınavı? Kanka dün sınav vardı ya hani. Ya ama ben şeyle çikolatayla oyun oynuyordum. Ya üf. Neyse. Aa, bu fısıltı ne acaba? Kulağıma kadar geliyor. En arkadakilerin. Neyse, şimdi sınavları açıklayacağım size çocuklar. Sınavların çoğunun bir tanesinde 100 var. Şimdi sizlerle sınavı açıklıyorum, tamam mı? Evet öğretmenim, sınavları çıkabilirsiniz çocuklar teneffüse. Ben bugün nöbetçiyim. Ay neyse, ben dışarıya çıkacağım. Ya da yok ya. Kanka bir şey değil mi? Geçen de senin hakkında çok kötü bir şey demişlerdi. Bir tane Yiğit diye birisi benim arkadaşımın öbür sınıf arkadaşımın boğazını sıkmıştı. Gerçekten mi? Bir de sonra seninle ilgili fısı fısı böyle konuştular.
Gerçekten mi? Evet kanka. İstersen hadi dışarıya çıkalım. Bence de dışarıya çıkalım. Dışarıda çok iyi olur. Hadi bakalım. Ya zil çaldı. Öf. Daha dışarıya bile çıkmadık. Neyse sınavlara çıkmayacaklar. Sen çalıştın değil mi? Evet çalıştım ben. Tamam. Evet çocuklar, sınavlara açıklıyorum. Kızım Portakal. Benim öğretmenim, benim. Gel bakalım kızım. Geldim öğretmenim. Kızım sen 96 almışsın. Çok iyi bir şey. Hadi al bakalım sınav kağıdını. Ay 96 almışım. Çikolata. Seni acayip ay pardon, çikolata değilmiş. Minnoş. Sen de 69 almışsın. İyi bir sayı kızım. Şimdi ise de Çilek'te. Çilek 59 almışsın kızım. Bekle. Sınav sonucum düştü. Ve onun yanındaki Pamuk. Pamuk sen de kaç almışsın biliyor musun? Sen de 46 almışsın çocuğum. Şimdi en beğendiğim 100 alan bir kişi var. O da Allah'ım lütfen bir öğretmen olsun lütfen, yani ben olayım. O da aslında çalışmadım ama umarım o 100 alırım. Ve ya fısıltı ne ya? Anne konuşma. Evet. Çikolata 100 aldın. Şak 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 alkışlayın bakalım. Woo! Ve en beğenmediğim çok kötü birisi var. Onu da ben vereyim. 10 alan birisi. Birdland sensin. Ama öğretmenim. Öğretmenim değil hocam. Ama hocam. Hocam değil öğretmenim. Ama öğretmenim. Çocuğum böyle denk geldi. Sen çalışmamışsın. Aslında sen 3 almıştın. Ama kopya çekmediğin için sana 10 verdim. Ya ama. Ne?
Aa, Birdland onu almış. Baksana kanka, Birdland onu almış. Evet kanka, Birdland onu almış. Arkadaşlar, Birdland onu almış. Ya Birdland onu almış. <laughs> Ya ama öğretmenim, bana gülüyorlar. Çocuklar, arkadaşlarınızla dalga geçmeyiniz lütfen. Herkes derse. Neyse. Çocuklar, bugünkü birlikte sizinle beraber ne yapıyoruz? Çocuklar, resim yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yapın. Özgürsünüz. Evet çocuklar, paydos, yani çıkabilirsiniz. Ya sınav sonucumu da alayım da gideyim. Eve varınca. Üf. Ya nasıl onu aldım? Ama doğru ya, çalışmadım. Annem gelirse hemen görür bunu. O yüzden bunu bir yere saklayayım. Şurada bulamaz herhalde. <laughs> Gir. Kızım, bugün okul nasıl geçti? Çok da iyi geçti. Uy, işte iyi geçmedi. Aa, kızım sen arkanda bir şey mi saklıyorsun? Yo, niye olsun ki anneciğim? Şey, sadece burada durasım geldi. Birazdan yatacağım da o yüzden. Ödevin yok yani. Yok anneciğim.